Sen bizden misin? Tamam tamam. Dur bir adıma bakayım dur. Gel. Gel dur bir. Lan dur be dur. Dur be. Allah Allah. Canlı yayın bu, canlı yayın. Niye video olsun bu? Salak mısınız nesiniz? Canlı yayın bu ya. Amına koyayım kaç yaşında insanlarla ben kim muhatap oluyorum Allah'ım bu ne? Siktirin lan amına. Sikeceğim. Yürü amına koyayım gel gidek. Gel gidek gel. Hadi yürü hadi. Oraya oraya oraya. Bırak arabayı bırak. Nereye gidiyorsun geri? Aptal! Nereye gidiyorsun? Amına koy! Ee, vazgeçtim. Fake atıyorum aşağı atlıyorum. Neyle paraşüte basacağız? Ne paraşüt tuşu yazmıyor amına koyayım? Atlıyorum paraşüt tuşu yazmıyor ya! Gideyim de adamları ezeyim bari ne yapayım? Böyle nasıl güzel sürüyorum değil mi? Bak nasıl sürüyorum. Sen böyle sürebiliyor musun? Yok. Sen nasıl sürüyorsun? Ya bir dur be amına. Bir dur be. La bir dur be amına koyayım. Nereden vuruyor lan? Ne biçim volak ya? Volak yapıyor herife bak. Vuruyor lan böyle duvarın arkasından vuruyor. Sağ ol kanka. Ne yapacağım bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim. Çekil be! Çekil! Amına koyayım böyle buraya! Hareket edemiyorum lan bir metre!